Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir Karşıyaka'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Uygar Bey var. Kendileri bu bölgede inşaat sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Çalışmalar, hizmetler, faaliyetler neler? Firmalarını kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız? Teşekkürler.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Uygar Bey, öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Sizleri tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır inşaat sektörünün içerisindesiniz?
Ee, yaklaşık on beş yıldan beri yurt dışında e, farklı Türk firmalarıyla birlikte çalıştık. Ee, daha çok Orta Asya coğrafyasında, Rusya coğrafyasında. E, şu anda bildiğimiz büyük Türk müteahhitlerle hep çalıştık. Onların maaşlı mühendisleri, yöneticisi pozisyonlarına kadar ilerledik. Ondan sonra e, Türkiye'ye dönmek zorunda kaldık. Türkiye'ye dönünce de madem bu işte tecrübelerimiz var, bu işlerden faydalanalım, biz de kendi firmamızı kuralım dedik ve bir şekilde başladık.
Evet. Aslında geçmişiniz yurt dışına dayanıyorken şu anda kendi ülkenizde aslında hizmet vermeye devam ediyorsunuz Uygar Bey. Şimdi genel anlamıyla inşaat kesinlikle ucu bucağı olmayan sektörlerden bir tanesi. İnşaatın çünkü birden fazla kolu var diyebiliriz. Ben sizlerden şimdi detaylı bir şekilde dinlemek istiyorum. Firmamız inşaat alanında neler yapar?
Ee, bizim firmamız daha çok tecrübelerimizin olduğu endüstriyel mekanik dediğimiz e, boru imalatı montajları, e, endüstriyel fabrika kurulumları, çelik imalatları montajları, tank imalatları montajları, e, böyle enerji santralleri olsun, rafineriler olsun, büyük kapsamlı ağır sanayi dediğimiz, heavy industry dediğimiz bölümde her türlü imalatı ve montajı yapabilen güçlü bir ekibiz. E, tabii yıllarca yurt dışında çalıştığımız için çok tecrübeli, e, gerçekten çok iyi ekiplerimiz var. Bu ekipler sayesinde çok güzel işler yaptık bugünlere kadar da. İnşallah bundan sonra devam etmek istiyoruz güzel işlerle.
Aslında çalışmalarınızın birçoğu hani inşaat denilince akla genel anlamıyla konutlar e, gelirken konutların çok dışında çok daha endüstriyel e, yönde ilerleyen çalışmalarınız var.
Doğru, çok doğru diyorsunuz. İşte dediğimiz endüstriyel mekanik dediğimiz e, boru ve ekipman ağırlıklı montaj, imalat onlar bizde.
Yani imalat öncelikle sizlere ait. İmalat e, aynı zamanda zaten saha ekipleriniz de mevcuttur diye düşünüyorum.
Doğrudur, doğrudur. Ee, tamamen müşterimizin isteğine göre. Yani bazen başka yerde imalat olup sadece montaj olabiliyor. İsterlerse bizim kendi atölyemiz de var. Atölyemizde gerekli olan imalatları yapıp sonra iş, müşterimizin isteği göre sahada montajlarını yapabiliyoruz.
İmalatın başında bizzat sizler de bulunuyor musunuz?
Tabii ki de yani bizler de bulunuyoruz. Çok tecrübeli ekiplerimiz, çok tecrübeli mühendis arkadaşlarımız bizimle birlikte çalışıyorlar.
Evet. Peki şu ana kadar hani firmamızın ileriye dönük olarak kurmuş olduğu ya da planlamış olduğu hedefler var mı ya da bu hedefler arasında neler var? Çok kısa bahsedecek olursanız.
E, hedeflerimiz tabii ki de ilk başta kendimizi bu ligde, çok zorlu bir lig. Yani bu işi yapan gerçekten çok üst düzey firmalar, çok tecrübeli insanlar var. Biz de bunlar gibi bir yerlerden başlayıp tutunmak, ilk etapta iyi bir firma, iyi bir pozisyon, iyi bir yer kazanmak istiyoruz. Kendimizi kanıtlamak istiyoruz. Çünkü gerçekten bu sektörde iş yapan çok firma var ama biz daha çok kendi kalitemizle ön plana çıktığımızı düşünüyorum. Çünkü böyle Avrupalı büyük firmalara hep çalışmış ekiplerimiz var. Bu konularda çok, çok tecrübeli personellerimiz var. Bizim farkımızın birazcık daha yaptığımız işin kalitesiyle, birazcık daha yaptığımız işin iş güvenliği kısmıyla öne çıktığını düşünüyoruz. Yani ekiplerimiz o konuda çok tecrübeli. Yani kendimize güzel bir yerde yer edinmek, kendimizi kanıtlamak, firmamızı kanıtlamak istiyoruz.
Şimdi bahsetmiş olduğunuz gibi zaten iki önemli noktadan bahsettiniz ki inşaat alanında kalite ve iş güvenliği aslında. Öncelikle kaliteden bahsedecek olursak ben inceledim kataloğunuzu. Yapmış olduğunuz çalışmalara göz gezdirme fırsatında bulunduk. Gerçekten bu alanda işçilik mutlaka ki önemli ama hani sizler tarafından seçilen, tedarik edilen ürünlerin en ince ya da en küçük ürünün bile kalitesi çok önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani hem malzeme kalitesi hem işçilik kalitesi. Özellikle bizim işimizde kaynak çok e, kritik bir nokta. O konuda kaynak ekibimize, kaynak formenimize, kalite inspektörlerimize çok güveniyorum. Çünkü yıllarca Avrupalı e, ve Amerikan standartlarına ve Avrupa standartlarına göre, Rus standartlarına göre çalıştıkları için bu konuya çok hakimler ve çok kendilerini geliştirmiş pozisyondalar. Zaten bizi de diğer firmalardan birazcık da ön plana çıkartan bu kalitemiz oluyor. Tabii iş güvenliğimiz de çok önemli. Yani iş güvenliği de mutlaka çok önemli. Ee, hiç burnu kanamadan inşallah kimsenin şantiyelerimizi bitiriyoruz.
Şimdi peki şu ana kadarki geri dönüşler nasıl? Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Bu tepkiler sizleri mutlu ediyor mu?
Eee, şimdi çok küçük işlerimiz oldu. Bir Afrika'da küçük bir işimiz oldu Delta firmasıyla. Sağ olsunlar onlardan çok güzel bir dönüş aldık. Eee, şimdi Kuzey Irak'ta bir işimiz var. İnşallah yakın zamanda oraya gideceğiz. Eee, işimizi yaptığımızı iş- müşterilerimiz gördükçe tabii daha çok beğeni olmaya başladı. Zaten hani en büyük reklamımızın biz işimizin kalitesi olduğunu düşünüyorum. Biz işimizi kaliteli yaptığımız sürece, düzgün ve güzel yaptığımız sürece mutlaka işverenlerimiz de mutlu olacaktır. Çok güzel dönüşlerimiz var. İnşallah daha da güzel olacak.
Peki Uygar Bey, yani sizlerin firmalarını tercih etmelerindeki sebep ne olmalı? Neden sizleri tercih etmeliler? Anladığım kadarıyla ve anlattığınız kadarıyla ben şunu çıkarıyorum. Hani oldukça, e, arkanızda sizlerle birlikte güçlü bir ekip var. Bu tartışılmaz. E, bu güçlü ekibin çok fazla tecrübesi var. Çünkü sizler, e, çok farklı alanlarda da çalışmalar gerçekleştirdiğiniz için aslında tecrübe alanında da oldukça bu, e, anlamda donanımlısınız diye düşünüyorum.
Doğru, yani yani bizim tercih edilmemizin en büyük nedeni ben yaptığımız işteki tecrübelerimiz, yaptığımız işin kalitesi, özellikle müşteri memnuniyeti. Çünkü, eee, bu işi dediğim gibi şu anda piyasamızda herkes yapıyor. Gerçekten çok yetkili abilerimiz var, yetenekli abilerimiz var, arkadaşlarımız var ama biz birazcık daha ekibimiz sayesinde, mühendislik hizmetimiz sayesinde, sahadaki montajımız sayesinde kalitemizde ön plana çıkıyoruz birazcık daha. Yani bizim tercih edilme nedenimiz büyük ihtimal kalitemiz ve verimliliğimiz, hızımız, iş güvenliğimiz olacaktır diye düşünüyorum.
Hızdan da bahsettiğiniz, bu da çok iyi oldu. Çünkü zaman gerçekten günlük hayatta bizler için çok kıymetli olan bir şey.
Şantiyecilikte de hız çok önemlidir. Yani önemli olan verimli olmak. Yani hızlı gidip tekrar geri dönüşlerin olmaması çok önemli. Bizim en büyük hedefimiz kalitemiz sayesinde maksimum verimlilikle ve güvenlikle işimizi yapmak.
E, peki genel anlamıyla çalışmış olduğunuz, e, bölgeler, e, nereler?
Şu anda yani bizim geçmişteki tecrübelerimiz hep Orta Asya bölgesi, Afrika'nın bir kısmı, Rusya coğrafyasında hep çalıştık ama şu anda, e, müşterimizlerimizin durumuna göre, isteğine göre biz bir sınırımız yok yani dünyanın her yerinde çalışabilecek pozisyondayız.
Yani gelen talepleri değerlendiriyorsunuz o halde.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şu anda bir Mozambik'le bile bir görüşmemiz var. İşte Rusya'nın Sibirya sınırında bir görüşmemiz var ama yani çok geniş bir coğrafyaya, e, çalışabileceğimiz çok geniş bir coğrafya, yani hiçbir şekilde şeyimiz yok.
Aslında burada bir bölge söyleyemiyoruz. Neden? Çünkü aklınıza gelebilecek olan her bölgeye, e, hitap eden bir firma diyebilirim. E, ku-, röportajımızı bitirmeden önce kullanmış olduğunuz bir sosyal mecra olabilir, bir web sitesi olabilir. Adını izleyici, izleyicilerimiz için söyleyelim lütfen. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Eee, bizim w w w nokta evolution construction nokta com nokta t r adresimiz var. Şirketimizin web site'ı. Eee, aynı zamanda i-, LinkedIn'de de şeyimiz var. Onun dışında hani Instagram'dır, Facebook'tur henüz onlara açılamadık ama inşallah onlara da açılacağız.
E, programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ederim. Bitirmeden önce, e, buradan, e, bizlere, sizleri yurt dışından izleyen izleyicilerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle, birkaç not varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağız.
Herkese çok teşekkür ederim. Eee, bize her türlü ulaşabilirler. Eee, çalışmak isteriz, tanışmak isteriz. Takıldıkları yerde destek olmak isteriz. Tecrübelerimizden mutlaka faydalanmalarını isteriz. Herkese çok teşekkür ederim.
Bizler de sizlere tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de bu alanda, e, yardım isteyeceğiniz bir firma arayışındaysanız eğer mutlaka az önce zaten sizlere Uygar Bey, e, web sitelerinin adreslerini verdi. İletişime geçebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna İzmir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.